Evet, saatten başlattık bugün. Evet, bugün farklı bir şey yaptık. Bugün oyun tanıtacağız.
Evet. Çok eskilerden gelme bir oyunmuş bu, değil mi?
Evet, çok eskilerden.
Nedir bunun adı? Ne anlatacaksın bugün?
Zaten tata. Mangala.
Mangala.
Evet, mangala. <laughs> Adını söyleyemiyorum ya.
Ta Osmanlı döneminden gelme bir oyun sanırım.
Evet, Osmanlı döneminde. Evet.
Şimdi nasıl oynanıyor mangala? Yani nedir?
Şimdi
Böyle bir anlat bakalım bize.
burada kutucuklar var. Küçük bunlar. Ama bunlar büyük. Bunlar ne? Bunlar hazine. Hazineler bunlar arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burada taşlar var.
Tamam.
Taşlar var. Bu taşları küçük kutuları dört dört dağıtıyoruz.
Tamam, dağıtalım.
Evet, dağıtalım.
Aynı zamanda yapıp şey yapalım.
üç.
Anlatalım.
Evet.
Her kutuya dört tane gelecek şekilde koyuyoruz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Bunlar bizim kuyularımız herhalde.
Evet, kuyu. Kuyuları dolduruyoruz.
Bunlar da hazinelerimiz.
Evet.
Her kutuya dört tane gelecek şekilde koydum.
Allah.
Seninkilere de koyalım. dört, iki, dört.
Bir tane daha dört. Ha. Evet, dört tane koyduk şimdi. Burada bir tane fazla geliyor arkadaşlar.
Bir tane var.
Bunu da ilk kim başlayacak onu belirliyoruz. Yani şöyle böyle arkadan saklayıp böyle şöyle yapıyorsun. Ondan sonra bilemezse bir, bir
O başlayamıyor.
anlatamadım.
O zaman yap bakalım.
Yani o başlayamıyor. Heh.
Şimdi sen yap, başlamayalım. Hani oynarken anlatalım aynı zamanda, olur mu?
Evet.
Tamam, göster bakalım. Yani sen sor bana. Ben seçeyim bakalım. Kim başlayacak ya, bulalım.
Evet, yaptım. Boş çıktı, o yüzden ben başlıyorum.
Tamam, bu tek taşımızı koyalım buraya.
Evet, koyduk.
Başla bakalım.
Şimdi oyunun kuralı. Bak şimdi. Bir, ben üçüncü kutuyu aldım değil mi?
Sağa doğru gidiyor anladığım kadarıyla. Sen ha, her evet, senin sağın, benim de sağım.
Yo, be, benimki, benimki buraya doğru. Seninki buraya. Evet, burası senin hazinen, burası benim hazinem.
Elimizdeki taşları herhalde ilk iki kendi kuyusuna olacak şekilde koyup
Evet, ilk kendi koy, kuyuna koyuyorsun.
evet, tek tek sağa doğru gidip amacımız kendi kuyumuzda, yani kendi hazine kuyumuzda e, en çok taşı toplamak, değil mi?
Bir. Evet. Şimdi. Evet, sonuncu hazineye geldi. Sonuncu hazineye gelince bir daha oynuyor, oynayabiliyorsun.
Evet, tekrar sıra sende oluyor.
Evet. Eğer böyle hazineye geldi, ondan sonra yer kalmadığından öbür takımın kesesine dolduruyorum.
Evet, öbür takımın kuyusuna geldiği zaman eğer senin koyduğun taşla beraber karşı kuyun çift olursa o bütün taşları kendi kuyuna almaya hak sahibi oluyorsun.
Kuyusuna. Allah. Evet.
Şimdi senin koyduğunla beraber burada beş tane olduğu için ve beş tek sayı olduğu için bu burada kalıyor ve sıra bana geçiyor. Şimdi ben de aynı seninki gibi dört taneyi bir, iki, üç, dört koyup kendi kuyuma koyduğum için sıra bende oluyor.
Oo, taktik oluyor. Yine aynısı yaptım. Yine aynısını.
Ben yine boşluk kısmında bir, iki,
Ha.
Yine kendi kuyuma.
dört. Elimdeki bütün taşları dizdim.
Bir, dört, beş.
Ne oldu? Senin bıraktığım kuyuda e, beş tane şey olduğu için sıra sana geçti.
Benimki beş. Beş. Evet. İyi, kalıyor orada. Ben altı tane kullanacağım. Hazine.
Ne oldu? Altıncı taşı da karşı tarafta benim kuyuma getirdiğiniz gibi.
İki oldu bu. Evet.
Buradaki iki tanesi iki çift sayı olduğu için buradaki ikisini de alıyorsun.
Sadece iki tane mi?
Kendi kuyuna koyuyorsun. Evet. Sadece iki tane.
Bunda?
Yok. Sadece iki tane alıp kendi kuyuna koyuyorsun.
Ha tamam. Evet.
Sıra bana geçiyor. Şimdi ben de mesela bu beş taneyi alayım buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu? Bu son taşı koyduğum kuyu senin tarafında oldu ve benim koyduğumla beraber toplamda çift rakam oluyorsa iki, dört, altı.
Allah.
Bu altısı birden benim oluyor ve sıra sana geçiyor.
Ya. Öf be. <laughs>
Buyurun Ege Bey.
Dur dur bunu, bunu yapmayacağım. Bunu yapacağım. Bu boş olduğu için bunların ikisini alıyorum.
Hayır hayır. En son koyarsan öyle yapıyorsun. Şimdi sıra bana geçti.
Ne? Ha. Allah Allah.
Şimdi ben buraya yapıyorum. O da ben anlatacağım onun sırası geldiğinde.
Anlamadım ben. Ha, tamam, sırası geldiğinde anlatayım.
Sıra sende. Ne oldu? Benim kuyumda çift rakama ulaştığın için bu ikisini de alıyorsun.
Haha.
Şimdi bende. Çift sayı olduğu için alıyorum.
Aa.
Şu an sıra sana geçti.
Ah. Hmm. Tekrar oynuyor.
Çift olduğu için bende. Şimdi o tek şeyi yapabilirsin. Heh. Mesela onu buraya aldığında kendi kuyun boşsa bunun karşısındaki bütün şeyleri alıyorsun. Yok, o kalıyor.
Bunu da.
Karşısındakileri alıyorsun kendi kuyuna. Yani amaç boş kuyuna bir tane getirip karşı kalendekini almak. Yani onu da yapabiliyorsun.
Ama en sonunkini koyuyorsun.
Tabii. Evet.
Yoksa alamazsın.
Çift olduğu için ben alıyorum.
Of.
Sıra sende. Evet, boşa denk geldiği için karşısındaki, evet, onları ikisini birden alıyorsun.
Bunu da alıyorum.
Şimdi sıra bende. Sıra sende.
Hmm.
Evet, hem bunu hem de bunu alıyorsun boş tarafa attığın için.
Haha.
Sıra sende. Mesela bu çok olanlardan benim tarafa döndürürsem ben kendi kuyumu bitiremediğim için. Çünkü kendi kuyundakiler bitince kalan bütün şeyleri almaya hak kazanıyorsun. Şimdi sen benim tarafa geldiğin için mesela ben... Şimdi sıra sende. Oyna bakalım. Evet, bak onu oynayarak ne yaptın? Ee, tekrar sıra bana geçirdin.
Bu arada taşlarını da em, çoğal, çoğaltınca em, daha avantaj kazanıyorum değil mi?
Evet, çoğaltmış oldun. Evet, önce onu karşı tarafa kulene alıyorsun. Sonra diğerini karşı tarafa aldığın ve boş kule, kuyu olduğu için bu ve karşıdakini alabiliyorsun.
Hahay. Nasıl çeldim, çeldim.
Sende sıra. Evet, onu da aynı şekilde ikisini birden alıyorsun. Çift olduğu için alıyorum.
Of.
Yok, bu tarafa geçiyorsun. Bu tarafa oynuyorsun.
Ha doğru bu. Buraya geçiyordum. Benim bir taşım kaldı.
Şimdi evet, sen hem onu boşa getirdiğin için hem onu ve benim karşıdakini alıyorsun. Artı kendi tarafındaki bitirdiği için benim bu yerde kalanları da sen alıyorsun.
Ve ben kazandım.
Acaba sen mi kazandın bilemiyoruz ki. Sayalım bakalım.
Bence ben kazandım diyorum.
Say bakalım kaç tane almışsın.
Evet, hazine, hazinede en çok olan ama bilmiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Deneyeceğiz. Sen kazanmışsın. Tebrik ederim. Onu şöyle de anlayabiliriz.
Enişte.
Her tarafa dört tane koyduğumuz zaman benim mesela sonuncuda sadece iki tane kaldığına göre yani sen benden iki tane daha fazla almışsın. O yüzden bu oyunun kazananı sen oldun.
Ama sen, sen sadece bir, bir, bir yere kapatırken sadece bir yere taşlar koyuyoruz ki öbürleri şey olmasın değil mi?
Mangala da böyle bir oyun değil mi? Ha evet, oyunu kapatırken diyorsun, evet. Doğru.
Evet, onu kapatırken. Evet.
Kapat bakalım.
Böyle bir mangala oyunumuz vardı.
Evet, mangala oyunumuz da böyleydi. Mangala oyununu
Ben, ben de, ben de mangala oyununun üstüne böyle şeyler çizdim. Ee, bunun en iyi oyuncusu ben olduğu için ben buraya madalya koydum. Ee, benim babaannemin adı da Yüksel, o yüzden ona kupa koydum. Babama da e, yıl üç tane yıldız koydum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.